Selamünaleyküm. Yeni silim makinamız. Kızaklı sistem. Bu şekilde kapaklı yaptık. Üstü kapalı, çoluk çocuk elini vurmaz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben çok hızlı takamıyorum. Elim titriyor biraz. Ağzına saçak yok. Tamamen dolu. Bu şekilde. Bakın. Bu şekilde. Makinamız çift vuruşlu. Tam otomatik yapmaya da meyilli. Ki inşallah en kısa zamanda onu da yapacağız. Onun haricinde yeni nesil kartımız var. Zaman ayarlı hazne motorumuz, kaşığımızın hızlandırma yavaşlatma ayarı, bıçağımızın hızlandırma yavaşlatma ayarı, resetimiz. Makinamızda bütün özellikleri mevcut. Allah'ım alana satana hayırlı uğurlu eylesin. Bu şekilde kapalı kutu. En azından içi falan görünmüyor. Çocuklar ellerini bir yere, herhangi bir yere sıkıştırmazlar. Bu şekilde kapatabilirsiniz.